Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yüksekten altın, gümüş, dolar, hisse senedi ve bitcoin alanlar ne yapmalı? Bizim yatırımcımız genelde ne yükseliyorsa ya da ne trend ise onun peşine takılır. Bir yatırım aracı diplerdedir, yüzüne bakmaz. Ama şöyle yükseldi mi tüm algılarını açar ve büyülenmiş gibi gider o yatırım aracını alır. Gerçi bu durum küçük yatırımcı için normal bir durum. Çünkü bir yatırım aracı yükseldi mi popüler olur ve ilgi oluşur. Daha çok konuşulur, daha çok yorumlanır, daha çok haber olur. İşte insan psikolojisi. 40 kez duydu mu inanır. Borsa için şunları söyleyeyim. Dolar kuru yukarı çıktıkça borsa yükselmez. Dolar kurunun yukarı çıkma potansiyeli halen var. Mart ayında pandemiden dolayı oluşan o türbülansta borsa 900'lü seviyelere gelmişti. Oradan 1200'e kadar yükseldi. Bu yükselişi gören çok sayıda yatırımcı, ki bunların sayısı 400 binin üzerine çıktı, borsaya tepeden girdi. Borsa buradan sert düştü ve tekrar binli seviyelerin altına geldi. Borsanın beli kırıldı. Orta vade için tekrar 1200'e ulaşması zor. Bu yüzden her çıkış satış için fırsat olabilir borsa tarafında. Çünkü yabancılar yılbaşından beri hisse satıyor. Dolar yükseliyor. Risk primimiz arttı. Jeopolitik gerilimler bölgemizde devam ediyor. Doğu Akdeniz havzasında Suriye ile, Libya ile, Yunanistan ile problemlerimiz var. Pandemide ikinci dalga riski olduğu gibi duruyor. Şimdi borsa grafiğine bakalım. Bakın borsa 819 seviyesine geldikten sonra şu yükselen trend çizgisi dahilinde yükseldi. Ve bu yükselişte özellikle 1100 seviyesinden sonra çok sayıda küçük yatırımcı borsaya giriş yaptı. Yine 1205 seviyesinden sonra şu görmüş olduğunuz trend çizgisi dahilinde borsa düşüşünü devam ettiriyor. Bakıyoruz burada özellikle 1069 seviyesi ilk desteğimiz olarak görülüyor. Bu desteğin altında çok güçlü bir destek var. O da 1057 seviyesi. Bakın geriye doğru gidersek 1057 şurada teyit edilmiş. 2019'un 9. ayında bakın şu bölgede teyit edilmiş, şu bölgede teyit edilmiş. Bu yönüyle bu seviye gerçekten önemli bir destek işlevi görecektir. Eğer burayı da kırarsak tekrar borsa tarafında 985'li seviyelere inme olasılığımız bulunuyor. Ki sonbahar aylarında pandemi ile bu seviyeleri görmemiz muhtemel. Bu yönüyle borsa yatırımcısının çok dikkatli olması gerekiyor.
Borsa ile ilgili diğer grafiğimiz, bakın şu kırmızı çizgi dolar TL, mavi çizgi de borsa, bir günlük grafik. Şimdi burada dolar TL uzun süre 6.84-6.86 bölgesinde sıkışıp kaldı ve borsa şu bölgeden rallisine başladı. Burada 1000'li seviyelerden 1200'lü seviyelere kadar çıktı ve şurada dolar TL yükselmeye başlayınca borsadaki sert düşüşü de görüyorsunuz. İşte dolar TL'nin yukarı yönlü hareketini devam ettirme potansiyeli önümüzdeki dönemde borsanın yukarı yönlü çıkışı için çok önemli bir risk oluşturuyor. Genel olarak dolar TL düştüğünde bizim borsamız yükseliyor ki dolar TL'nin özellikle düşmesinde dışarıdan gelen yabancı sermaye de oldukça önemli. Borsada yabancı payı %50'nin altına düşmüş durumda ki %70'lerde idi o çok yüksek olduğu dönemlerde. Bu kadar büyük bir yabancı çıkışı borsanın daha fazla yukarı yönlü taşınması için yeterli güç olmadığını gösteriyor. Gelelim dolara. Dolar en son 7.41'e çıktı. Banka makası ve vergi dahil 7.50'den dolar alanlar oldu. Ders 1. Ani yükselişlerde büyük boğa piyasası yok ise sakın alım yapmayın. Kimsenin gazına gelmeyin. Paranızı 5'e bölün, bir parçası ile alın. Öyle rahatlarsınız. Ders 2. Beğendiğiniz yatırım aracını takip edin, düşünce alın ve kademe kademe alın. Örneğin dolar 7.30'a geldi. Paranızın 5'te 1'i ile alabilirsiniz. 7.25'e geldi, yine o diğer 5'te 1 ile alın. Yine 7.20'ye geldi, burada yine bir parça alabilirsiniz. Baktınız çıkış başladı, direncini kırdı, tekrar 7.25'e yükseldi. Orada güçlü bir çıkışı gördüğünüzde yeniden 7.25 seviyesinden tekrar alım yapabilirsiniz. Nedir kuralımız? Çıkarken satılır, düşerken alınır. Ama maalesef yatırımcılar genel olarak bir emtia veya bir yatırım aracı yukarı yönlü çıktığında iştahı kabarıyor, gaza geliyor ve neredeyse o uçacak, gidecek, kaçacak diye hemen gidip onu alıp sahiplenmek istiyor. Hani derler ya, kaçan kovalanır. İşte böyle bir psikoloji maalesef sadece bizde değil, genelde böyle bir algı söz konusu. İşte burada bunu gören büyük yatırımcı da çok fazla küçük ölçekli yatırımcı piyasaya girdiğinde onların tabir yerindeyse kafasına vuruyor. Elindeki avucundakini geri alıyor. Dolar TL'ye bir aylık grafik üzerinde bakıyoruz. Aylık grafiğimizde şöyle kırmızı renkle çizmiş olduğum trend çizgimiz var. Bu trend çizgimiz gerçekten bazı dönemlerde çok güzel çalıştı. Önemli teyitler aldı. Bu yönüyle önümüzdeki dönemde bu trend çizgimizin çalışacağını düşünüyorum.
Özellikle önümüzdeki Eylül-Ekim aylarında bu trend çizgilerinin direnç seviyelerine baktığımızda Eylül'de 7.90, Ekim'de ise 8 TL'li seviyeler önümüzdeki dönemde görülebilir. Şimdi burada şu lila renkli trend çizgimiz var. 6.73 ile 7.26 zirvelerini birleştirdiğim trend çizgisi. Bunun üzerinde kalırsak 7.40'lı seviyelerin aşılması gerekiyor. Buranın üzerinde kaldığımız sürece önümüzdeki dönemde dolar kurunda 8 yönüne doğru yeni ataklar başlayabiliriz. Yine şurada bir çanağımız oluşmuş durumda. Bu çanağımız 6.68 ile 7.26 seviyeleri arasında oluşmuş durumda. Burada oluşan çanak seviyesini alıp 7.26'nın üzerine eklediğimizde yaklaşık olarak 8.06 seviyesine denk geliyoruz. Günlük grafik üzerinde bakalım. Günlük grafikte de dolar kuru 7.27 seviyesine gelmişti. Burada sert bir şekilde düştü. Sonradan 7 seviyesini aştıktan sonra hızlı bir yükseliş gördük. Burada dolar kurunda bir düzeltme sürecinin yaşanmakta olduğunu görüyoruz. Bu seviye 7.28 önemli bir destek. 7.28 üzerinde kaldıkça dolar kuru kuvvetinden bir şey kaybetmeyecek ve burada 7.40 seviyesi var. 7.40 seviyesi yukarı doğru aşılınca önümüzdeki aylarda 8 seviyesine doğru yeni güçlü ataklar görebiliriz. Bu bölgede görmüş olduğunuz gibi tekrar yatay bir süreç söz konusu ve burada 7.40 barajı oluşmuş durumda. Özellikle önümüzdeki dönemde 7.40'ın aşılması dolar kurunda yeni bir seviye konuşulacak anlamını taşıyor. Gelelim 490'dan gram altın alan, 7 TL'den gümüş alan, 12.450 dolardan bitcoin alanlar ne yapmalı? Altın, gümüş ve kripto paralar sınırlı ve genel olarak riskler arttığında güvenli sığınak olan yatırım araçlarıdır. Dünyaya şöyle bakıyorum. Merkez bankalarının maşallahı var. Ellerinde ne kadar kağıt varsa savurdular. Para saçtılar. Faizler düşük, hatta reelde eksi seviyelerde. ABD, Çin kapışıyor. Ekonomiler daraldı. Kriz 2020'de de devam edebilir. Her an bir yerde yeni bir risk oluşacak algısı var. Pandemi kasıp kavurdu. Dünya Sağlık Örgütü 2 yılda pandemiyi kontrol edebilirsek iyi diyor. Evet, aşı olgusu var ama o da muamma. Sözün kısası, değerli metaller, altın, gümüş, platin ve kripto paralar başta Bitcoin, Ethereum, Ripple olmak üzere yükselişe devam eder. Bunlar boğa piyasasında. Hele bir de ABD ve Avrupa'da şişen borsalardan para çıkışı başlarsa altın, gümüş, Bitcoin ve altcoin'ler kopar gider. Yani merak etmeyin, zararınız kalmaz bu sınırlı yatırım araçlarında.
Bu grafiğimizde gram altına bakıyoruz. Gram altın 300 TL seviyesinde şu yükselen trend çizgisi dahilindeki güçlü hareketini sürdürüyor. Yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında 467 TL seviyesi bir direnç olarak görülüyor ve şu yükselen trend çizgimizin an itibariyle yukarı doğru aşıldığını görüyoruz. Daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk. Ben bu düşen trend çizgisinin yukarı doğru aşılacağını söylemiştim ki buradaki daralan üçgen formasyonunun hem ons altın tarafında hem de gram altın tarafında yukarı doğru aşılacağını söylemiştim, konuşmuştuk. Burada 476 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra önümüzdeki hedef 500 TL olacaktır gram altında ve yıl sonuna doğru orta vadede gram altın 600 TL seviyesine doğru hem ons tarafındaki yükselişe bağlı olarak hem de dolar TL tarafındaki yükselişiyle beraber 600 TL seviyesine ulaşabilir. Gümüş tarafına bakalım. Gram gümüşte şurada görmüş olduğunuz 3.70'li seviyeler yukarı doğru aşıldıktan sonra gram gümüş 7 seviyesine kadar geldi ve burada maalesef bir miktar yatırımcı hemen gümüşe saldırdı. Sonra gümüşte önemli bir düzeltme oluştu. Aşı haberleri ölçeğinde 5.47 seviyesine kadar geldi. Bu seviyede önemli bir alım fırsatı oluştu. Özellikle gümüş tarafında altılı seviyeler artık önemli bir destek olmuş durumda. Gümüşte altılı seviyeler önemli bir alım fırsatı doğurmuştu. Önümüzdeki dönemde tekrar buralara gelmesi durumunda altılı seviyelerde gümüş alınabilir. Ve şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin gümüş tarafında da devam ettiğini gözlemliyoruz. Gümüşte şuradaki Fibonacci seviyemiz olan 6.77 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra ilk hedefimiz daha önceki zirve olan 6.95 seviyesi. Onun üzerinde 7.51 seviyesi bulunuyor. Daha da yukarıda 8 seviyesi bulunuyor gümüş tarafında. Önümüzdeki dönemde altının yükselişine bağlı olarak ons gümüş tarafında yükseliş, yine dolar TL'deki yükselişe bağlı olarak gümüş orta vadede 8 TL seviyesine ulaşabilir 2020 yılının sonlarına doğru. Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin 12.415 seviyesine geldi. Bu seviyeye geldikten sonra Bitcoin 11.000'li seviyelere kadar bir düzeltme yaşadı. Bu düzeltmede şu görmüş olduğunuz sarı bant içerisinde 11.000 ila 12.000 arasında Bitcoin dalgalanıyor. Burada özellikle 12.000 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra ki ben 12.000'li seviyelerin yukarı doğru aşılacağını düşünüyorum. Yukarı doğru aşıldıktan sonra önümüzdeki hedef Bitcoin'de 14.000 seviyesi olacaktır orta vade açısından ki Bitcoin görmüş olduğunuz gibi üstüne 200 dolar koya koya gidiyor.
Parasal genişleme ve reel eksi faizler kripto paraları yukarı yönlü destekliyor ve kripto paralar önemli bir boğa piyasasına girmiş durumda. Ve kripto paralar altının yükselişi paralelinde hareket etmediler. An itibariyle altındaki mevcut geldiğimiz seviyeler kripto paralar için önümüzdeki dönemde daha yukarı yönlü hedeflerin olduğunu gösteriyor. Son olarak Ethereum'u da bakalım. Ethereum görmüş olduğunuz gibi 215'li seviyelerden yukarı doğru sert bir hareket yaptı ve 215'li seviyelerdeyken bunu konuşmuştuk. Ethereum'un kendisini ikiye katlama potansiyeli bulunuyor. Ethereum'un Bitcoin'e göre daha istekli ve daha hızlı gitme potansiyeli bulunuyor. Burada önümüzdeki süreçte özellikle 450 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra Ethereum tarafında orta vadede 600'lü seviyeler görülebilir. Ethereum şu görmüş olduğunuz sarı yatay bölgesini yukarı doğru açtı. 400 seviyesinin üzerindeki hareketi devam ediyor ve burada 450 seviyesi önemli bir direnç. Buranın üzerine çıkarsa önümüzdeki günlerde 500 seviyesine doğru bir yükseliş de yapabilir. Ethereum oldukça güçlü ve istekli görünüyor yukarı yönlü çıkmada. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca %1 vergi ve banka makası olmadan ABD dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo.com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.